Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Doma Doma Oyun kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bugün Max ve Alex ile birlikteyiz. Abi kardeş birlikteyiz arkadaşlar.
Evet.
Bugün kimin hesabı? Max'ın hesabından
Bak.
Evet.
Stumble Pass alacağız ve
Pas alacağız.
Evet.
Evet.
ofertalarımız, yani tekliflerimiz varsa onları da alacağız arkadaşlar.
Bu arada, bu arada Max'ın zaten ayakkabısı var.
Max'ın zaten bu ifadesi var.
Yani ne olacağını bilmiyoruz tam olarak. Göreceğiz.
Göreceğiz zaten. Şöyle gösterelim hemen arkadaşlara.
Ya da almayalım. Alma, almayalım.
Evet.
Zaten bu e, nasıl?
Zaten aldığımızda bir şey olmayacak galiba.
Bu öz, şey e, ayak mı bu? Ayak mı diyoruz, ayakkabı mı diyoruz?
Ee, ayakkabı.
Ayakkabı ifadesi Max'ta var zaten.
Kayma ifadesi.
Bakalım gerçekten sona geldiğimizde ne olacak?
Ya bence
Özellikle Max bu piksel piksel gayı da çok istiyor.
Pixel Guy.
Bakalım arkadaşlar.
Evet.
Hemen o zaman hemen hiç beklemeden başlayalım.
Evet.
Arkadaşlar öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Evet.
Sizden çok ciddi bir beğeni sayısı bekliyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Hemen alalım o zaman.
Hemen hop. Hemen de şunu alalım.
Hemen bu şanslı döndürme.
Destansı Retro Guy.
Dur bakalım Max, hızlı bir şekilde.
Oo, bence bunu Max şu kuşanacak.
Tamam.
Ha, burada bir şey göstereyim mi?
Tamam. Tamam, göster.
Bakın bu Retro Guy var ya. Ee, bir de ha. Ee, bakın burada bak rengi değişiyor.
Hmm. Böyle olsun.
Aa evet, tonlar değişiyor.
Evet bakın.
Siyahın böyle tonları değişiyor.
Şimdi
Vay, güzelmiş. Dur hemen hızlı bir şekilde şunları hemen alalım.
evet böyle bir
Hemen alayım ben bunları hızlı bir şekilde.
beşe kadar.
Beş kadar.
beşe kadar mı diyorsunuz?
Evet.
Yok, ben ben
Evet, o orada animasyon var, ne güzel.
hemen şöyle yedi yapacağım, o kadar.
Tamam. Bu arada e, destansı görünüm şey.
Hemen başla bakalım, dur. Başlıyor muyuz?
Evet, hop.
Hoppa.
Hadi bakalım, Max sihirli parmağını gönderdi ve bekliyoruz.
Hop. Aa, belki efsane gelir.
Tabi tabi.
Aa.
Aa.
İyi, nadirle başladık. Sıradan da başlardık ha. Çok iyi.
Aa! Bu arada bir şey söyleyeceğim. Max.
Bitmedi. Bitmedi bir söylenecek şeyler.
Max.
Bundan da yapabiliriz.
Max şu hadi.
Sonra mı yapalım? Şimdi mi yapalım?
Aa.
Hadi.
Şimdi.
Hadi
Tamam.
Hoppa.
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 Hadi.
Özel gelirse ne yaparız arkadaşlar?
Oo. Çok sevinir.
Ne yaparız?
Çok sevinir.
Çocuklar, özel gelirse ne yaparız? Çok seviniriz.
Seviniriz. Seviniriz.
Aa.
Aa, zaten o zaman yedi yüz geri geri döndü.
Evet.
Oh!
Hop.
Hayır.
Aa!
Hayır tabii ki hayır.
Neredesin?
Bakalım, bakalım.
Aa bir dakika, bir daha biraz daha yapabiliriz.
Tamam yapabiliriz ama ben şu an bekle bir Stumble Pass'ı bitirelim.
Tamam ama yetmiş ol. Evet.
Ondan sonra şunu alalım hemen.
elli elması şurada da var.
Şu elması da alalım.
Sıradan.
Ee, o bu ne?
Hadi animasyon.
Animasyonu da alalım.
Bu da Running Man animasyon.
Bunu da alalım.
Jetonları.
Şunu atayım.
Tamam, elmas.
Bekle. Bekleyin. Şunu alayım. Şunu alayım.
Elmas.
Şunu da atıyorum.
Tamam. O zaman ona kadar.
Orada skin var.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Tamam, hadi şurada.
Max neredesin?
Ee, hadi o.
Buradan başla bakalım. Oo.
Ben şu yukarıdakini yapacağım.
Hoppa.
Evet. Abin de yukarıdakini yapacak. Okey.
Evet, okey.
Hadi bakalım geliyor mu?
Aha, efsane.
Arkadaşlar efsanevi gelmedi.
Ay.
Ben de bu yok.
Yedek.
Gelemedi.
Hadi şimdi hoppa.
Hoppa diyoruz.
İki parmakla basmak istedim.
Tak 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 tak.
Bir parmakla bastım.
Tak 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 diyoruz ve maalesef nadir, nadir.
Aha. Ay. Nerede?
Ben hangisini dön- döndüreceğim?
Ben dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben de döndürmek istiyorum.
Bir dakika. Ben ben döndürmek istiyorum.
Tamam, iki tane at bakalım hemen.
Hadi. Hadi. Ha bir daha.
Ama bundan sonra Stumble Pass'ı bitiriyoruz çocuklar.
Ha. Evet.
Hadi bakalım geliyor. Hadi be.
Aa.
Bunu isterdin. Bunu isterdik.
Evet.
Evet.
Geliyor mu? Maalesef
Aa.
Ya.
gelmiyor. Maalesef gelmiyor. Tamam. Stumble Pass'a dönebilir miyiz Alex artık?
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Hadi o zaman. Şuradan atayım mı ben?
Evet.
Evet.
Hoppa diyoruz.
Hadi.
Sihirli parmağı gönderdik. Uzaylı gelsin.
Tıt tıt. Sıra dışı.
Sıra dışı. Ah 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 ah.
Yedek.
Yedekmiş. Varmış zaten. O zaman hemen buradan alalım.
Nadir.
Hoppa.
O. Orada adımlar. İki tane adımlar.
Hoppa.
Hadi.
Hoppa. Bekleyin alayım ilk önce.
On dörtte.
On.
on dört. Hadi on dört. Tamam.
Hadi o zaman al bunu.
Hadi alalım şunları.
Al bunu.
Adımlar.
Adımlar.
Adımları al.
Hop.
Bunu al ve ba bas.
Hadi hop.
Bas bakalım.
Hop.
Bas bakalım.
Hoppa.
Bas bakalım. Tak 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 tak.
Ben bu arada.
İki parmakla bastı. Max iki parmakla bastı.
Evet, destansı.
Na
Aa, evet.
Evet.
destansı.
Yedek. Be, bir dakika.
Yedekmiş.
Be.
Yedekmiş. Hadi Alex bunlardan birini gönder bakalım sen.
Hadi. Hoppa.
Hadi.
Hadi bakalım.
Şimdi efsane.
Sonra alttaki alttakinden alttakinden pek bir şey çıkmaz ama bir efsane çıkartacağım.
Ah.
Bir efsane çıkartacağım. Bir efsane çıkartacağım.
Hadi.
Çocuklar hazır mıyız? Arkadaşlar hazır mıyız?
Oo, evet.
Hadi çıkartırsam beğenmeyi unutmayın.
Oo. Hoppa. Destansı. Hadi. Aa, galiba efsanevi gelmeyecek.
Yok ki burada efsane yok burada.
E çünkü, çünkü çok az şans var.
Varmış, çok azmış. Evet, bana, bana çok az olan şansı verdi, şeyi verdiniz ya.
Oo. Tamam.
Aa, kandırıyorsunuz beni. Max, Alex, kandırmayın babayı. Hadi bakalım. Şunu alalım hemen.
Hadi.
Şunu da alalım.
Şu ifade var.
Şu ifadeyi de alalım. Bunu atalım.
Çok güzel.
Buradan bunu da alalım.
Evet.
Bunu tekrar atalım. Gidiyor, gidiyor.
Bu
Bekle,
Oo.
spin.
yapacaksın.
Evet. Oo, orada güzel gülme emojisi var. İfade.
Hemen aldık bunları.
Ee, hadi.
Şimdi nerede bunları yaptık? Hadi Max.
Sen ha, sen şimdi nadir yap.
Ben bunu yapayım o zaman.
Hadi
Ben bunu yapmadım.
Oo, tamam ama ben çıkartacağım bak.
o. Ee, evet.
Benim şansım sihirli parmakla. Sen mi yapmak istiyorsun çok?
Tamam. Sen.
Hadi bakalım.
Tamam hadi. Hoppa.
Ba.
Hoppa.
Hadi.
Dın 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 dın
La Hey
Dın dın dın.
dın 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 dın.
çıkarsa like atın.
Maalesef, maalesef, maalesef olmadı.
Aa.
Çok, çok pardon, çok pardon.
Şimdi Max sen mi?
Alttan bas.
Hadi hoppa.
Hoppa.
Oo.
Buradan pek alttan pek bir şey çıkmıyor galiba.
Aha. Galiba geçecek yanından. Evet.
Vay, atmaz atmaz.
Ay attı.
Aa,
Ya.
Attı.
attı. Hemen ifade mi var
Evet.
Emoji.
burada?
İfade.
Emoji var. Emoji.
O zaman alalım bunu.
Hadi hop. Ee, burada da ifade var aşağıda. Oo, işte orada o animasyon geliyor.
Geliyor.
Ya ifade.
Bu ifadeyi alayım mı?
Evet.
Evet. Orada spin var.
Bunu da aldım.
Evet, onları nerede alacağız?
Tamam, bunu da aldım.
O birazdan.
Hemen hızlı bir şekilde geçelim.
Oo bak.
Bunu da alayım.
Oo.
Destansı ya da daha iyi yaklaşıyoruz.
Hmm.
Destansı ya da daha iyi. Veya o Pixel Guy ve ayakkabı.
Bakacağız, bakacağız.
Orada animasyon var.
Hadi bakalım, hazır. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Evet.
Hadi hoppa.
Nereden? Şu alttan dandik olanı ben göndereyim ilk başta hemen hızlıca.
Evet.
Ha, galiba gelmedi.
Sıradan, sıradan isterim ben.
Aa evet.
İşte budur. Sıradan, sıradan bir akşamüstü.
Bak ben de ben de şuradan efsane yap.
Ya ben neden yapmadım?
Gönder bakalım.
Sen destansı yapacaksın.
Sen şimdi de, sen en iyi, en iyisini, en yüksek yüzdeli olanı yapacaksın.
Özel çıkabilir.
Baksana. Bu var, bu vardı, yedek bu.
Evet.
Şimdi nerede?
Oo, şimdi ifade.
Bu ifadeyi alalım.
Da.
O nadir.
Ha, bu mu? En iyisi bu mu?
Ha yok, destansı.
Oo, tamam.
Evet.
Bunu gönderiyorum o zaman.
Tamam hadi hoppa.
Ba. Hadi bakalım. Max geliyor mu sence?
Evet.
Ne geliyor?
Des, e, nadir.
Nadir.
Nadir, nadir maalesef.
Aa!
Bu yedek bu. Evet.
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 Okey.
Oo, şimdi ifade.
Ee, ifadeyi alalım.
Şimdi bu.
Aşağıdaki.
Yap bakalım. Bu adımları da alalım.
Adımlar çok güzel.
Bunu da alalım.
O ay o animasyon güzel. Rastgele hadi.
Ama bu mesela bu emoktayı almayalım.
Bakacağız. Almayalım mı?
Evet, emokta.
Ama ne, ne, e, ne yapacağız ki ama almazsak?
İfade. Ha ama a, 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 alırsak bir şey olmayacak zaten.
Yedek.
Eminim.
Ha, ben bakacağız.
Yani ha
Emok.
Hadi Max yap bakalım.
Max şu. Max hadi. Hadi hoppa.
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 Of Max. Max. Buradan çıkmalı babacığım.
Efsane.
Anlıyor musun? Buradan çıkmalı.
Efsane.
At bunu.
Efsane.
Efsane.
Efsanevi.
Evet yeni.
İşte bu. Samurai Joe.
Ben şu nadir yapacağım.
Şunu alalım bir pikselgayı.
Tamam.
Tık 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 tık.
Oo.
Gördün mü? Hepsi bu.
Bunu mu alacağım?
Evet.
Aha siyah var. Nasıl? Gözleri nasıl?
Ay çok iyi.
Hadi.
Şu rastgele yaptık.
Hoppa. Hadi buradan çıksın.
Buradan çıkmaz.
An destansı. Ay.
Aa.
Atmadı.
Destansıya bile atmaz. Ha şimdi ayakkabı.
Hadi bakalım ayakkabı yine olacak bakalım. Bas bakalım Max.
Bakalım. Tamam.
Verdi ama zaten var bizde.
Ama var bizde. Oo. Bence bir dakika. Ee, şunu normal değiştirelim.
Evet, evet.
Çok güzel görünüyor.
Evet. Hadi bakalım gönder o zaman bir iki tane de Max. Bundan atalım mı?
Bundan mı atalım hadi?
Evet.
Kaç tane?
Yoksa istiyorsan hemen
Ee, beş.
beş. Gönder beş.
hadi beş hadi hoppa.
Hoppa.
Oo beşten ne çıkacak?
Evet.
Arkadaşlar sihirli parmağı gönderdik.
Hayır.
Bir
Bence
Beş.
Rakun. Rakun amca hoş geldin. Hadi bakalım ikiden ne geliyor?
ha.
Evet.
Özel mi?
Hayır.
Hayır.
Aa, bak çok
Destansı. Kozmonot amcamız da hoş gelmiş. Üçten ne geliyor bakalım? Efsanevi olmadı.
Aa, hadi dört.
Oo, bu da böyle laborant gibi bir amcamız. Bakalım dörtten ne geliyor?
Aa destansı.
Ya.
Oo, tilki.
Şimdi son.
Tilki son beşinci. Tak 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 tak.
Ama ama bir dakika daha
Ama.
Oo.
yapabiliriz.
Tamam, daha yapacağız.
Çünkü daha geldi.
Daha yapacağız.
Daha, ma, daha üç tane yapabiliriz. Ma, ya da max
Gönder bir üç.
Üç.
iki tane mi yap?
üç gönder max üç.
Tamam hadi Hoppa.
Hoppa.
İki ben de bas.
Oo, abi kardeş gönderdiler.
Max.
İkisinin şansına, ikisinin şansına bakalım. Bir domuzla başladık. Yaban domuzuyla başladık. İki geliyor. Kral, kral, destansı
Aa. Hadi
Kral.
kralımız.
şimdi.
Yedek zaten bu. Ve şimdi özel mi?
Evet.
Evet.
Yedek yedek.
Efsanevi.
Yedek çok iyi yedek.
Yedek. otuz verdi.
Şimdi hadi Max bir tane ya.
Hemen bir tane ben göndereyim mi?
Ha tamam.
Sen.
Ben yapayım mı?
Max'ın şansına hadi bas.
Oo, hadi hadi bakalım, çıkartıyoruz. Özel yüzde bir mi?
Hoppa.
Yüzde bir de olsa yakalayacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Geri dön,
Aa!
Hayır.
geri dönmedi. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar?
Oo, yirmi beş.
yirmi beş oldu, yirmi beş oldu.
yirmi beş.
Çok güzel, çok güzel bir video oldu arkadaşlar.
Evet. Bakın hala ifade burada.
Efsane bir yine stumble, stumble Pass.
Yeni ifade bu.
Stumble Pass.
Hayır.
Evet. Yine bu ifade var. Bu ifade.
Vay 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 vay.
Bak şöyle ifade. Bir de bu.
Bu nasılmış?
Bak.
Oo, oo, robotik dans.
Bir bak. Bakın. Ben de e, ne vardı? Ha şu var. Ma şimdi ma evet.
Senin hesabında.
Ma Max'ta da bu ifa ifade olan var.
Vay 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 vay.
Ve bak e,
Şu nasıl?
ha bu başka bir yerden ama ama bakın bu bu
Ha, bu dönüyor. Evet.
Bu olmaz.
Oo, bu çok iyi.
belki çok iyi ama bu çok iyi bu.
Bu robotik. Bu buna yakışıyor
Bu.
Ding dong ding dong.
ama söyleyeyim. Oo, robotik dans. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aa bakın. Bir de bu var.
Hmm, bu olsun.
Bu. Bir de bu.
Bu olsun.
Bu da çok güzel görünüyor.
Vay.
Ama bu olsun.
Tamam, Max bunu istiyor.
Tamam hadi Max şu.
Max bu oldu. Arkadaşlar efsane bir video oldu yine. Sizden ricamız beğenme butonuna abanmanız.
Evet.
Sayısız beğenme istiyoruz sizden arkadaşlar. Ve çok güzel bir video oldu Max.
Evet. Evet.
İstediğimizi gerçekleştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal diyelim mi arkadaşlara?
E evet.
Alex ve Max çocuklar, e, kanalımıza abone olmaları için arkadaşlara nasıl bir şey sunalım?
Diyelim. Evet.
Nasıl bir şey sunalım arkadaşlara? Bir e, yorumlardan veyahut da abonelerimiz arasından birisine Stumble Pass e, hediye edelim mi? Veya bir teklif hediye edelim mi?
Evet.
Ee,
Edelim mi?
Evet.
O zaman tamam, birkaç video sonra arkadaşlar böyle bir e, çekiliş gerçekleştireceğiz. Ama tabii siz de talepte bulunursanız beğenme konusunda.
ama tam olarak
Çünkü çünkü bu bu videoyu beğenenler arasından gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İlerideki haftalarda çekilişimi, çekilişimizi.
ama evet.
Sizden ricamız videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız.
Ama bir dakika. Çünkü
Tamam.
E, çünkü bilmiyorum belki verebiliyor muyuz? Yani belki kod gönderebiliriz.
Kod göndereceğiz. Kodu göndereceğiz. Kod göndereceğiz. Çok kolay gerçekleştireceğiz. Kodu göndereceğiz. Ondan bilgilerini alarak gerek mail olabilir veya farklı bir şekilde kodu göndereceğiz.
Evet.
Arkadaşlar efsane bir video oldu. Çok güzel bir Stumble Pass açılışı gerçekleştirdik.
Evet.
Tekrar söylüyorum, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sizden ricamız, istemem, oynamamızı istediğiniz oyunları da alta yorumlara yazabilirsiniz. Bir sorunuz varsa onları da yazabilirsiniz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye bye.
Bay bay.